Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihat. Bugün sizlerle beraber Minecraft Modlu Survivor'ın kaldığımız yani 7. bölümüyle devam ediyoruz. Şöyle en son ne yaptığımızı bir hatırlayalım. En son burada bir makine yapmıştık. Burada da bir otomatik kırık taş farmı vardı. Gördüğünüz gibi buradan bu kırıyor. Aşağıya düşüyor. Düştüğünden sonra bunun içine ilerliyor. Ve buraya toplanıyor. Şu an burada yavaş yavaş birikiyor. Bu kısa vadede bizim taş sorunumuzu biraz da olsun rahatlatır. Çünkü taş kazmak sıkıcı bir işlem. Burada inşaatçımız Kars'ın var zaten. Burada oduncumuz var. Bakalım ne yapmış oduncumuz. Evet, 57 tane daha toplamış. Zaten buradan birazını almıştım ben. Yine topluyor oduncu. Oduncunun seviyesini arttıkça oduncu burada. Madencimize bakalım. Ne istiyorsun sen madenci? Kazıyor herhalde. Aynen. Burayı açmaya başlamış. Yavaş yavaş aşağılara inecek. Bu bölümde de son işsiz olan köylümüz Alison'a bir meslek vereceğiz. Mesleğini de balıkçı. Balıkçının kulübesini ben yaptım. Kulübe oltayla yapılıyor. Olta, etrafına tahta, en üstüne de building tool'u yerleştiriyorsunuz. Direkt burada hazır bir böyle gölet tarzı bir yerimiz var. O yüzden ben bunu buraya yerleştireceğim ama şurayı dolduracağım. Yani burayı açmayacağım böyle, burayı dolduracağım. 2 blok yüksekliğinde olsun. Hemen yaklaşıyorum. Bir tane hatta üzerimde demir varsa olur. Buradan Vans yapacağım. Demir, Iron Vans. Biraz üzerime toprak alayım. Vans da bir mod sayesinde geliyor. Otomatik, yani elinizde dolduracağınız bloğun yerinden varsa şöyle birazını alacağım. Mesela şu an elime alıyorum Vans'ı. Mesela şu an buraya toprak koydurabilir, bana izin veriyor. Zıplayıp koyduğumda buraya alana toprak koyuyor. Yani işlerimizi hızlandırmak için. Hatta şurayı da birazcık hızlısından bir kapatayım. Hatta bunu böyle derinden kapatacağım ki su birikim şeysi olmasın. Hızlıca bak gördüğünüz gibi. Aslında burayı şey yapmaya da bilirim. Aslında açıklıkta da kalabilir. Kapatsam çok mu şey durur? Bir şöyle bir alandan bahsediyoruz aslında ama yapmayayım, bakalım ne olacak. Bir koyayım bakayım nasıl gözüküyor. Building tool'umuzu bir aldım elime. Şimdi sağ tıklıyorum. Bu burada değildir. Kesin buradadır. Husbandry, aynen, balıkçının kulübesi. Şöyle bir geri gelelim.
Şimdi burası geliş yeri galiba. Burada iskelenin olduğu yer galiba, buradan balık tutacak. O zaman bunu ilerleteyim biraz. Bir tık ilerlettim. Odunlar böyle yukarıda durabilir. Yani çok da bir şey gözükmez. Sıfıra sıfır kalır. Aşağıya ne koyuyor? Tık indireyim aşağıya. Çok aşağı değil. Şöyle koysam en kötü yanlarını ben doldururum ya. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Bunlar full boşluk kalıyor diyor. Ama iskele yani şöyle dursun istiyorum. Oraya gömülü kalmasın. Şu an böyle iyi. Bir tık sola yanaştıralım. 0'a 0 dursun. Hatta biraz sola çekebilirsem sola da çekebilirim. Kalabilir böyle. Bakıyorum. Şu su kısmı bir tık sol yapalım. Şurayı ortalasın. Şu an böyle güzel. 2, 3, 4 ve 5'te de böyle gözükecek seviye olarak. Şu an böyle güzel. 5. seviyeye aldım. Tikini koydum. Buraya hemen geliyorum. İnşa ayarları diyorum. İnşallah çok bir şey istemez. Yapıyı inşa et dedim. O sırada Kars'ın bunları kırmaya çalışacak bir saat. Şöyle şurayı ben bir açayım. Bayağı bir çimen birikmiş. Şu anlık böyle güzel. İnşa başladım dedi. Ben de hemen o sırada bakalım ne malzeme istiyor onu bir kontrol edeceğim. Şimdi üzerimde varsa zaten vereceğim. Geldim. Hiçbir şey yok. Kırık taş basamak. Üzerimde kırık taş var. Biraz basamak yapayım. 18 tane miydi? Kaç tane? 11. Tamam. Kırık taş merdiven. Hemen 6 diyor. Merdivenleri yaptım. Verdim. Meşale. Meşale üzerimde hiç yok mu? Meşale meşale. Hiç yok. Neyse onu alırız. Geç. Meşe basamak 26 tane. Hemen yapalım. 6 30 tane yap. Meşe çit 2 tane. Ben fazla fazla yapayım ki koyacağım. Raf çalışma masası. Çalışma masasını da yapıyorum hemen. Düğme yaptım yanlışlıkla bir tane. Raf var mı üzerimde? Yok. Bir tane dönüştürelim. Raf yazsam. Geçen de burada görmüştüm de. Heh, ikinci sayfada var. Bir tane daha yap. İki tane de raf. Ve 5 tane meşale istiyor benden. Hemen hızlıca gidelim. Meşalelerini de alalım.
Burada var mı? Burada var mı? Burada var. Gelmişken şu değil. Şu değil. Bunları üzerimdekileri geri bırakayım. Geri kalan çoğu buranın zaten. Şu aşağının çubuğu at. 5 tane istiyordu. Bunu at, bunu at. Şunu şuraya koy. Üste at. Sola at. Sağa at. Şunu da at. Fazlalık kısmını. Tohumları buraya. Tamam. Hızlı bir şekilde hallettik. Meşalesini de verelim. O büyük ihtimalle orayı kazmaya gitmiştir. Şu an %100'ünü verelim. Şurayı da kapatacağım hemen. Biraz toprak alayım. Şu benim... Bu ne? Bunu buraya kim koymuş? 15 toprak aldım. Tamam. Şöyle şuraya koydum. Akşama doğru akşam oluyor. Bakayım. Bizim belki bunların malzemeleri bitmiştir. Baltası falan. İşte 2 tane balta duruyor daha envanterinde. Güzel. Bizim madenci ne yaptı? Asıl önemli olan o. Şimdi madencinin elinde tahta kazma olduğu için şu an bayağı yavaş kazıyor. Kömür kasmış.
Wow. You are so wise.
Inventory desem. Gördüğünüz gibi 64 artı 12 tane taş kazmış. Yani buradan da geliyor, görüyorsunuz. Bunlar cevher olarak kazıyor bunları. Yani aslında iyi olabilir. Yani servet falan şey bulduğumda kazma yaptığımız zaman akşam olmuşken hemen ben bir yatayım. Tamamen ışık şu an gidiyor. Gece olduğunda çalışmıyor biliyorsunuz. Bu artık en son şey yaptıktan sonra sonuncu şeyi de yaptıktan sonra artık vatandaşların evlerini inşa etmeye başlayacağım. Öyle şu anlık bakalım. Bunu bir inşa etsin. Bayağı acıktım. Bir tarlamızı kontrol edelim biz de o sırada. Aslında o balıkçı kulübesini inşa ederken ben de o sırada bir çit yapıp şu hayvanlarımı bir himayem altına alsam. Gene patates. Yakın zamanda bir tekrar bir maden daha yapmamız gerekecek.
Şöyle patatesleri de hızlıdan toparladım. Gene 64 tane patatesim oldu. Çok güzel. O zaman ben o balıkçı kulübesini inşa edene kadar ben gideyim bir hayvanları al bu şeyleri de yanıma çit alacağım. Var mı burada çit fazladan? 41 tane meşe çitim varmış. Bu gayet yeter. Çubuk alayım. Tahta alayım. Buğdayı nasıl alacağım? Buğdayı da alırız. Şurada bu 32 tane burada şeyim var. Gerçi kemik tozumu burada da olabilir. 28. Şunu ver. Şunu 2 dakika ekeyim, biraz çoğaltayım. Oo, çok çok hızlı bir şekilde yaptı. Müthiş. Izgara balık mı kokuyor diyor. Şu an bu da bizim Edison, balıkçı Edison'ımız. Gerçekten tam bir balıkçı. Burayı neden böyle yapmış? Ya bunun etrafına şey koymaya çalışmış. Ama böyle çok kötü duruyor. Burayı kapatmam lazım benim toprakla. Sen şimdi olta istiyorsun.
Hmm.
Tamam, ben sana hemen olta getireyim.
Without this, I can't work.
Ve toprak alayım, orayı kapatayım. Çok kötü duruyor orası öyle. Bu şey mantığı var bunlarda. Kendi suyunu bazen kendi koyuyor. Öndeki suyu algılamıyor. Orada bazen bir bug oluyor. Şimdi ben yanıma biraz toprak alayım. Şu olta için ip lazım. Çubuk da var üzerimde. Olta yazalım. Hemen şuradan bir olta yapalım buna. Tamam, o kadar. Hemen gideyim. Toprakla da o suyu kapatayım. Öndeki suyu atsın. O kapatsam orayı tekrar açar mı acaba? Abi önünde kocaman su var. Onu görmüyor musun da oraya atıyorsun?
Where's the courier?
Ah, sana attım.
Where's the courier? Hmm. Without this, I can't work.
Tamam, çalış. Şimdi seni de çok güzel. Şu an gördüğünüz gibi burası şey olarak kalabilir. Akıyor tarzında. Şurayı kırsam devam mı edecek oraya? Yok.
Şu küreğim var. Tamam. Tamam. Burası böyle kalsın. Hatta şöyle yapayım. Sanki buradan buna bir akıntı veriyormuş gibi. Şu an haşır huşur balıkları tutmaya başladı. Bir bakayım envanterine.
If you say so.
Oo, bir tane balığı tutmuş bile. Tamam, ben gidiyorum, tut balığını. Hah, attı. Nasıl tutuyor merak ettim. Baloncuk çıkıyor, tut. Bayağı yavaş tutuyor. Ben anlamadım bu balık tutma muhabbetini. Az önce direkt tekte tutmuştu. Neyse, rahat bırakalım. Belki tutar. Şimdi ben haritada koyun görmüştüm. Bu tarafa doğru giderken. Şimdi önce bir hemen tarlamıza gidelim. Şu birazcık da toprak var üzerinde, çapa yok. Neyse. Çapa da yaparız. Sen nasıl bir balıksın? Üzerime atlıyorsun öyle ya. Şurada şöyle bir iki sıra. Hatta bir, tamam. Çapa. Hemen yapalım. Odun almışım yanıma. Odundan bile yapsam yeter çapa zaten. 59 tane de şeyim var. Hemen bunların hepsini ek. Mesela patates ektiğimde bu başarımı vermiyor. Buğdayı sayıyor şey diye. Şimdi bunları ekiyorum ki bu koyundan yün çıkarma işini yapacağım. Hatta şu kemik tozlarımla birazını büyütelim. Zaten sağ tık yapınca şey yapıyor. Hasat ediyordum. Tekrardan 13 artı 35 oldu. Tamamdır. Şuraya bir sandık yapayım.
Tam şu tarlanın orta kısmına. Fazla olanları buraya atalım. Şimdi 13 tane buğdayım oldu. Güzel. Şimdi gidiyoruz, ilerliyoruz. Bu tarafa doğru giderken görmüştüm ben. Haritada gözüküyor iki tane koyun. İlerleyelim. Zaten çok da uzakta bir yerde değil. Gel bakalım. Senin diğeri nerede? Sen de gel. Gördüm seni. Düşme aşağı. Bu tarafa doğru gel. Gel. Sen de gel. Tamam. İki tane bize yeter şu an. Bu yavaş yavaş bir tane mod var. Ha, 3 oldu. Sen koyun değil misin? Sen de koyunsun. Gel. O ne, orada bir zombi mi doğmuş? O nasıl yanmıyor orada? Lan nereye gidiyorsun? Hey. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu taraftan, bu taraftan. Şöyle kenardan kenardan. Gelin bakalım. Evin yanına kadar götüreceğim. Orada bunlar büyüsün, çoğalsın. Bana yün versinler. Gelin lan. Bağlantıyı koparma. Gel. Sen de gel. Gel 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 gel. Ben hızlı gidiyorum galiba, ondan gelmiyorlar. Gel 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 gel. Sen de gel. Gel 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 gel. Gel az daha gel. Gel gel gel. Tamam, burada bekleyin az. Bak diğer elimi aldım. Hey. Uzaklaşma. Gel buraya. Gel bakayım bunun içine. Hı. Tamam. Sen öyle al, sana da vereyim lan. Bakma. Ha. Hepinize verdim. Güzel.
Şunu şunun içine at. Güzel. Bunlar böyle çoğalacaklar. Hatta makasla bunların... Gerçi bunların alt top çimen değil ki. Bunların yünlerini alırsam bir daha alamam. Çimen bir yere yapmam lazımdı bunu. Neyse şu kumları kazar toprak şey yaparım. Biraz toprak alayım hemen yanıma. Ben hemen halledeyim onu. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bunun komple altını bura yine düşmüş. Altını toprakla kapladım. Zaten orada çimenle temas yeri var. Şuradaki yan girişim kapandığı için şöyle kendime bir giriş oluşturayım buraya da. Toprakla kapatayım burayı da. Tamam, yani şu an dokunduğu toprak düşüyor, yemin ederim. Bu ne böyle? Tamam. Burayı da kapattım. Şu an şunu da aldım. Tamam, bitti. Kalkanımı elime alayım. Bunlara bir makas yapalım hemen hızlısından. Bunlar niye çalışmıyor? Sen niye kaçıyorsun? Biri mi öldü? Ne oluyor? Akşam mı oldu? Yo. Tori, Luca, Carson, Edison, tamam. Yağmurlu diye mi çalışmıyorsunuz arkadaşlar? Bu ne böyle?
I'll take care of it.
2 haftadan uzun süredir evim yok diyorsun ha. Yemeğin mi bitti acaba? Bakayım yemeğine.
'Tis a fine morning.
Yo, yemeğin de var üzerinde. Tamam, vereceğim arkadaşlar. Yağmurlu havalarda da çalışmıyorsunuz belli. Yani tamam. Şu o dediğim zımbırtıyı yapayım. Şu. Feeding. Basamaktan yapılıyor. Başka bir şeyden yapılmıyor. Hemen bir tane yapalım. Basamak dedik. Basamak yapmadık ya. Hı. Şimdi bunu alıyorsunuz. Hemen. Kapıyı aç, ört. Getir ortaya koy. Bunun içini aç. Buğday koy. Bunlar çiftleşme süreleri geldiğinde bunun içinden otomatikmen yiyorlar böyle.
Gördüğünde gidip yiyor. O kadar. Ve ben gidip tek tek elimle uğraşmak zorunda değilim. Bakalım akşam olmuş mu olmuş. Yatalım, şu yağmur bir dinsin. Bölümü de burada bitirelim. Bu bölümde de balıkçı kulübümüzü inşa ettik. Ve bir tane kenarda küçük bir çiftlik demeyeyim de koyunları besleyebileceğimiz bir yer yaptık. Bunların ihtiyaçlarını karşılayalım. Tamam. Taşa geçmiş. Büyük ihtimal elindekini kırmış. Elindekini kırdıysa evet, görüyorsunuz 64 artı 3 tane kazma verdim ben onu. Yemek verdim, basamak verdim, meşale verdim. Güzel. Yavaş yavaş inmeye başlamış. Bunlar çalışsınlar. Yakında bunları ikinci seviyeye yükselteceğim. Bir zombi sesi geliyor bir yerden. Ha, şuradan. Ya bunlar çok tehlikeli ya. Şuradan çıksa öldürecek bizimkini yani. Balıkçıyı merak ediyorum. Bir balıkçıyı da kontrol edelim. Orada bölümü kapatalım. Balıkçımız gölden balık tutuyor. 5 morino, kirpi balığı ve bir tropikal balık tutmuş. Gayet güzel. Şey de çok güzel gözüküyormuş. En üstünde var mı bir şey? Tut bakayım. Tutuyor mu? Tutmuyor.
Good to see you.
Üzerinde de bir tane balık var. Güzel, sen tut, ben gidiyorum. Bunu da kontrol ettik. Şu anlık işsiz bir şeyimiz kalmadı. Bir dahaki bölümden vatandaş evlerini yapmaya başlarız. Gördüğünüz gibi köyümüz artık yavaş yavaş gelişmeye, büyümeye başladı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.